Taşları tencerede kaynatan anne, çocuklara umudu, sabrı öğreten anne. Seni bir Ömer arar bulur, beni bir zulüm boğar öldürür. Taşları tencerede kaynatan anne, çocuklara umudu, sabrı öğreten anne. Saçların hangi ülkenin ırmaklarında ıslanır? İkindi gölgesi oralarda da uzun mu? Oralarda da sevilen, seven horlanır, sevilen vurulur mu? Şiirin ve fikrin aziz takipçileri, her cumartesi akşamı saat yirmi ikide YouTube, Facebook, Twitter hesaplarımda ortak canlı yayında Zirve Şairlerimizden Şiirler programı gerçekleştiriyoruz. Birbirinden kıymetli konuklarımızla şiire, şiirin insan hayatındaki yerine ve bize kattıklarına, şairimizin ufkuna ve bakış açısına göre ele almaya çalışıyoruz. Sizlerin katılımlarıyla her gün daha güzel noktalara taşınan bu şiir programımızın yirmi altı Haziran Cumartesi saat yirmi ikide canlı yayın konuğu, şiire ilgi duyup da bugüne kadar irtibatı olmayanlar şiirle ilgili bir takım noksanlıklara sahiptirler diye çok rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir şair. Arif Ay. Ömrünü edebiyata, şiire, davasına, değerlerine adayan, çizgileri olan bir şair. Ortak acıları bilince dönüştüren ve bu bilincin mücadelesini veren hayatın içinde bir şair. Aşkın ve kavganın şairi. Ve şairin toplumun meselelerine karşı duyarlı olması gerekliliğini ortaya koyan, coğrafyanın hüzünlerini hisseden, yaşayan ve coğrafyasına ses ve nefes olan kıymetli bir şairimiz Arif Ay.
Evet, onun şiiri coğrafyasının şiiridir. Coğrafyası dünyadır, tüm mazlumlardır. Ona göre şair duyarsız olamaz. Şairin şiiri bir samimiyet sonucudur. Şairin yazdıklarına inanması gerekliliğini ortaya koyan bir şair. Evet, o tam anlamıyla milletine ve değerlerine kendisini adayan bir isim. Ve dünya hayatında insanların birçok ilgi ve alakalarıyla dünyaya meylettiği, cazibesi karşısında kendisini zaman zaman teslim ettiği günümüzde o dünyanın cazibelerine asla kapılmadı. Mala, makama asla iltifat etmedi. Davasına ömrünü vakfetti. Ve ona göre yaratıcıdan kopuk bir zaman ölü bir zamandır. Yaşa- yaşadıklarını yazan, yazdıklarını yaşayan bir şair. Hissetmediklerini asla yazmayan, uygarlığın, medeniyetin inşası mücadelesini veren, yüksek seciyelere ve meziyetlere adanmış bir ömür. Davayı yükleme sorumluluğuna sahip, duruşu ve itirazları, değerleri olan birisi. Hulasa edebiyata ve şiire adanmış bir isim görmek istiyorsanız, işte öyle bir isimle yirmi altı Haziran Cumartesi saat yirmi ikide YouTube, Facebook, Twitter ortak hesaplarımızda canlı yayında tanıklık edeceksiniz. Şiirlerini, şiirlerindeki o eşsiz vurguları ve incelikleri, şiir ve edebiyat adına yaptıklarını ve şairlerimize, bizlere tavsiyelerini hep birlikte dinleme imkanımız olacak. Değerli dostlar, şimdiden söylüyorum. Bu program asla kaçmamalı. yirmi altı Haziran Cumartesi, yani bu hafta sonu buluşmak üzere efendim. Sizleri ve tüm sevdiklerinizi bekliyoruz. Bugüne kadar Arif Ay'ı tanımadıysak gerçekten büyük bir noksanlık. İnanıyor ve umut ediyorum ki bu noksanlığı bu hafta sonu hep birlikte gidermiş olacağız. Bu duygularla tüm izleyenlerimize kalbi selam ve hürmetlerimi sunuyorum.